Aşkım oturum veriyorlar mı? Veriliyorsa ve kaç yıllık veriliyor? Ya da vatandaşlık alınıyor mu? Nasıl vatandaş olabiliriz? Kore'de vatandaşlık almak kolay değil arkadaşlar. Zor. Ancak imkansız da değil. Bunun dört tane yolu var. Ee, genel doğallaşma, e, basit doğallaşma, evlilik yoluyla e, ya da özel tıbbi oran. Şimdi basit e, olanı biraz daha kolay ama genel doğallaşma e, nedir? En zor olanı e, olduğu için ondan başlayacağım. Ee, evliliğe falan gerek yok. Kore'de beş yıl ikamet şartı var. İşte adli sicil kaydının temiz olması gerekiyor. Ancak e, zor olan kısmı burada herhangi bir iş yeri açmış olman ya da e, burada e, işin yoksa bile maaşını, vergi verdiğini gösteriyor olabilmen gerekiyor. E, bankada e, paran olması gerekiyor. Yaklaşık kırk bin, kırk beş bin dolar gibi. Bu arada bütün hepsi için. Yani e, vatandaşlığın hangi yolunu seçerseniz seçin bankada bu parayı göstermek zorundasınız. E, bunları yaptıktan sonra en önemlisi mülakat arkadaşlar. Korece biliyor olmanız gerekiyor. Bunun için mülakata giriyorsunuz. Size sorular soruyorlar. E, ve burada K I P denilen e, bir sınav var. O sınava girmek işinizi çok daha kolaylaştırır ki girmeniz gerekiyor. Bu hem Korece seviyenizi gösteriyorsunuz hem e, bu derslerde genelde bütün e, Kore'ye dair bilgileri alıyorsunuz. Kültürel bilgileri. O yüzden bu sizin mülakatta da işinize yarar. K I P'ten de beşinci seviyeye kadar ders almış olmanız gerekiyor. Bu en zor yoluydu. E, bu şekilde vatandaş olmak, yani genel doğa, doğallamayla vatandaş olmak en zoru. E, diğeri basit doğallaşma. Burada da Kore'de ebeveynlerden birinin Koreli olması, yani biri veya ikisi de Koreli olabilir. <clears throat> Veya Koreli biri tarafından evlat edinilmiş olmanız gerekiyor. Veya e, Kore vatandaşı anne baba çocuğuna yıllarca bakmış olmanız gerekiyor. Ya da Kore vatandaşı birinin torunu olmuş olmanız gerekiyor. Bu şekilde gelebiliyorsunuz ikinci yol olarak. Üçüncü yol ki pek çoğunun tercih ettiği yol evlilik yoluyla gelmek oluyor. Evlilik yoluyla geldiğiniz zaman e, vatandaşlık alabiliyorsunuz. Eğer üç yıl evli kalır ve üç yılın içinde bir yılda Kore'deyseniz. Mesela şöyle bir şey olur, evlendiniz ama o an şartlar gereği Kore'de yaşayamayacaksınız.
Kendi ülkenizde yaşamanız gerekecek. iki yıl kendi ülkenizde yaşayabilirsiniz ama bir yıl mutlaka Kore'de doldurmuş olmanız gerekiyor. Bu şartları sağladığınız zaman yine sınava girmeniz gerekiyor. K İ P sınavına gireceksiniz. Gene beşinci seviyeyi alacaksınız. Yine bankada paranız olması gerekiyor. kırk kırk beş bin dolar. Bunlar sağlandığı zaman yine vatandaşlık alabiliyorsunuz. Ha, bu arada bazı ülkeler çifte vatandaşlık kabul ediyor. Mesela Türkiye çifte vatandaşlık kabul ettiği için biz tamamen Kore vatandaşı olmak istemiyorsak eğer çifte vatandaşlık da alabiliyoruz. Ama bütün ülkeler için bu geçerli değil. Mesela Çin, bildiğim bu. Çin asla şeyi kabul etmiyor. Başka bir vatandaşlığı kabul etmiyor. Ya Çin vatandaşlığını atacaksınız ya da kendi ülkenizin vatandaşı kalacaksınız. Ama Türkiye için bu durum geçerli değil. Biz çifte vatandaş olabiliyoruz ve bence çifte vatandaşlık daha güzel. <clears throat> En sonda özel doğallaşma var. Nedir bu özel doğallaşma? Bu elit kategoriye giriyor aslında biraz. Yani Kore ekonomisine yüksek yatırım yapmış olmanız ya da işte e, bilim, teknoloji, sanat alanlarında e, üst düzey başarı elde etmiş olmanız e, ya da Kore'ye uluslararası bir başarı getirmiş olmanız gerekiyor. Dünya çapında tanınmış işte sporcu, sanatçı vesaire ya da ülkeye stratejik olarak e, değeri olan kişilerin aldığı e, haktır bu vatandaşlık hakkı. Ama e, bu da kolay elde edilen bir şey değil. Yani gerçekten üst düzey olmanız gerekiyor. Milli bir futbolcu, bilim insanı, yatırımcı vesaire vesaire. Ancak tabii ki bunlar anlatılırken böyle kolay geliyor olabilir size. E, ama bürokrasi gerçekten çok sert. E, hiçbir evrakın eksik olmaması gerekiyor. Tek bir eksik evrak sizi yıllarca geriye atabilir, bekletebilir ya da reddedilebilir. E, bu sebepten dolayı evrak işleri e, çok zorlayıcı ama imkansız değil, dediğim gibi yapılabiliyor. E, dört şekildeydi anlattığım üzere. Bu dört yoldan herhangi birini seçip seçebileceğiniz zaten e, sınırlı şeyler var. İşte ya elit olacaksınız ya e, Kore'de uzun süre yaşayıp bir iş yeri kurup ya da işte çalışıp vergisini ödeyip beş yıl ikamet edip adli sicil kaydı olmadan ya da en kolayı <laughs> evlilik vizesiyle olan e, yollar var arkadaşlar. Bunların dışında Kore vatandaşlığı alamıyorsunuz. Dediğim gibi en çok e, çifte vatandaşlık insanın işine geliyor. Kendi ülkesinde de vatandaş, Kore'de de vatandaş, iki tarafın pasaportu da var. Sadece e, biz basitleştirilmiş olan yolu, yani basitleştirilmiş Doğallamayı giremiyoruz. Niye? Çünkü gerçekten ebeveynlerden herhangi birinin ya da ikisinin Koreli olması gerekiyor. Ya da Koreli bir ebeveynin seni evlat edinmesi gerekiyor. Bu yol biraz daha zor bir yol. İlk yolda maalesef çok zor. Yani vatandaşlığa girdiğiniz zaman sınavlar e, biraz zorlayıcı. Evet, e, K İ P sınavı geçebilirsiniz. E, imkansız bir şey değil zaten. Geçen çok fazla insan var. Ama e, mülakat biraz zor. Eğer evlilik vizesiyle e, vatandaşlık almayı düşünüyorsanız bile e, kadınların çocuğu varsa bu mülakat daha kolay geçiyor. E, daha basitleştiriliyor. Ancak çocuğunuz yoksa inanın ki mülakat yazılı sınavdan çok daha zor oluyor. Pek çok şeyi sorabiliyorlar. Çünkü neyin nereden geleceği belli değil. Konuşma, ne kadar Koreceyi konuştuğunuzdan ziyade gerçekten Kore kültüründe ne kadar şeye hakim olduğunuza bakıyorlar. O yüzden gerçekten pek çok şeyi biliyor olmanız gerekiyor. Ama tabii bunu yapan çok fazla insan var. İmkansız değil. Eğer gelmek istiyorsanız, yaşamak istiyorsanız bu şekilde yolları var. Umarım işinize yaramıştır. Gene de merak ettiğiniz bu konuyla ilgili e, açıklanmasını istediğiniz bir konu varsa lütfen yorumlarda yazın. Ya da bir sonraki e, merak ettiğiniz bir konu varsa onu da yorumlarda yazın. Yine bu şekilde size cevap vereyim. Şimdilik hoşça kalın.